Hocam şöyle bir soru var. Cenab-ı Hak masum çocukların ölmesine neden müsaade ediyor?
Öncelikle iman ederiz ki Cenab-ı Hak müsaade etmedikten sonra yaprak yerinden kımıldayamaz. Her şey Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle vücuda gelir. Ve bununla birlikte yine iman ederiz ki Cenab-ı Hak şerden, çirkinlikten, zulmetmekten münezzehtir. O zaman bir olay vücuda gelmişse o olay ya bizzat güzeldir ya da neticesi itibariyle güzeldir. Meyve tüketmek bizzat güzeldir. Şifa bulmak noktasından acı bir ilacı içmek o da neticesi itibariyle güzeldir. Bu yüzden bu tarz soruları değerlendirirken bu bakış açılarını nazara alarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Sorunun cevabına gelince, bu dünya imtihan dünyası olduğu için Cenab-ı Hak olaylara, hadisata hemen müdahale etmiyor. Mesela bir öğretmen sınav esnasında öğrencinin kalemini tutmadığı gibi, sınavına müdahale etmediği gibi. Şu an Gazze'de çocuk katliamı yapılıyor. Orada Cenab-ı Hak hem zalim İsrail'i hem mazlum Filistinlileri, bununla birlikte bu olaya şahitlik eden alemi İslam'ı ve bütün insanlığı imtihandan geçiriyor. Herkes bir şekilde soru kağıdını dolduruyor. Elbette ki bu imtihan kapandıktan sonra herkes yaptıklarının ve yazdıklarının hesabını görecektir. Bununla birlikte Cenab-ı Hakk'ın kainatta şefkat kanunu var. Kim o şefkat kanununa aykırı hareket etmişse muhakkak cezasını görüyor. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez diyor Bediüzzaman Hazretleri. Zulüm ile abad olan yoktur. Biz olaylara anlık ve günlük baktığımız zaman yanılabiliriz. Ama geniş zamanlı hadisata bakıldığı zaman tarih boyunca hiçbir zalim zalimliğini sonuna kadar devam ettirememiştir. İmhal eder ama ihmal etmez. Mühlet verir, zaman tanır, imtihan eder. Ama bugün ama yarın muhakkak sonunda o zalimin cezasını verir. Hazreti Ali'nin ifadesiyle mazlumun zalimden intikam alacağı gün, zalimin mazluma zulmettiği günden daha zor ve daha çetin olacaktır. Bazı zalimlerin öyle büyük zulümleri var ki bu dünyada onu cezalandıracak bir sistem yok. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz zannetme. O onların cezasını gözlerin fal taşı gibi dışarı fırlayacağı dehşetli bir güne saklıyor. Şu an müdahalenin, müsaadenin, cezanın olmaması onların zalimliklerinin büyüklüğünden geliyor ki Cenab-ı Hak o cezayı ahirete tehir ediyor. Allah'ın çocuk ölümlerine müsaade etmesindeki diğer bir hikmet ise Cenab-ı Hak ilmi ezelisiyle kulunun hayatının başından sonuna kadar bütün evre ve devrelerini bildiği için kulun en zirvede, en kemalde olduğu noktada ömrünü tayin ederek ruhunu kabzediyor. Bu yüzden vefat eden çocukların kısmı ekserisi büyüdüğü zaman imtihanı kaybedeceğinden dolayı Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele ederek imtihanı kaybedip cehenneme gitmemeleri adına küçük yaşta ölümlerine müsaade ederek cennete gitmelerine zemin hazırlamış oluyor. Büyüyüp imtihanı kaybedecek bütün çocuklar için tabi bu geçerli değildir. Çocuk da olsa Allah'ı razı ettiği bir noktadan dolayı veyahut anne babasının Cenab-ı Hakk'ı razı ettiği bir noktadan dolayı yapmış olduğu duadan dolayı Cenab-ı Hak o duanın hürmetine o çocukları küçük yaşta vefat etmelerine müsaade ederek cennete gitmelerine vesile oluyor. Bediüzzaman Hazretleri musibetzede mükafat ister diyor. Cenab-ı Hak bir kuluyla muamele ederken onun ebedi hayatını ölçü alarak muamele eder. Dünyası gitmiş, mahvolmuş, geçici olduğundan dolayı bir önem arz etmediği için ebedi hayatını güzelleştirmek noktasında eğer ebedi hayatına katkısı olacaksa, faydası olacaksa dünyadaki bazı olaylara, musibetlere hikmeti, rahmeti ve adaleti gereği müsaade eder. İmkan olsa vefat eden çocuklara bir telefon açsak, desek ki tekrardan dünyaya gelmek ister misiniz? Emin olun onların hiçbirisi gelmek istemeyecek. Malum Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir adamın çocuğu vefat ediyor. Çok üzülünce Peygamberimiz şefkat ediyor, dua ediyor. Cenab-ı Hak o çocuğu yeniden diriltiyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuğa soruyor. Ya filane, yeniden annenin babanın yanına gelmek ister misin? Çocuğun cevabı hayır, ben onlardan daha hayırlısını buldum diyor. O yüzden o çocuk zor bir aleme, kötü bir aleme gitmiyor ki başına gelen bu ölüm onun için şer olsun, çirkin olsun, kötü olsun. Öyle bir Rahman, öyle bir yerde, öyle has kullarına, öyle ziyafetler hazırlamış ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Vefat eden çocuklarımız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği böyle bir cennete gittiği için o çocukların küçük yaşta vefat etmeleri onlara zulüm değil, bilakis rahmetin ta kendisidir.